Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yarma aşı yapacağız. İlk başta anacımızı görüyorsunuz. Elimde de aşılayacağım kalemi görüyorsunuz. İlk başta kalem hazırlığı yaparken %45 meyil vererek kalemi hazırlıyorum. Aynı şekilde arkada. Evet arkadaşlar, kalemin daha rahat girebilmesi için şuradaki temizliği yapıyorum ki daha iyi anaça sokabilelim diye. Düzeltmeyi yaptıktan sonra bir tane tornavida yardımıyla anacımı ayırıyorum. Bunu arasına sokarak şu taraftan alırsan şuradaki kambiyum temasını sağlamak için düz şekilde oturtturuyorum arkadaşlar. Ufak çekiç yardımıyla çakıyorum. Şuranın düz olması lazım arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, kambiyum temasını sağladıktan sonra burayı aşı bandıyla kapatıyorum arkadaşlar. Bunu kapatmamın sebebi nemini kaybetmemesi için, zarar görmemesi için arkadaşlar. Evet, bandımızı yırtıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu kısmı biraz toprak doldurduktan sonra kapatacağım arkadaşlar. Orayı kapatmamın sebebi oradan zarar görmesin diye ağaç. Şu şekil burayı kapattıktan sonra tekrar bantla burayı sarıyorum arkadaşlar. İyice hava almayacak şekilde.
Sardıktan sonra evet arkadaşlar, aşımız şu an oldu. Bunlar birkaç tane de olabilir ama benim anacım küçük olduğu için bir tane ile yetindim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.